Şimdi aracın değişen boyasını vesairesini biliyordursunuz. Biliyor musunuz? Araçta boya.
Kaporta ve çamurluk olarak biliyoruz. Değişen yok diye biliyorum.
Boya.
Boya, kaporta ve çamurluk.
Boya olarak biliyoruz. Bu araba zaten şey arabası biliyorsunuz. Sürücü kursu arabası. Komple folyo bant sökülmüş bu arabada.
Su arabası olduğunu bilmiyorum.
Yok, sürücü kursunda göstermelik kullanılmış. Reklam amaçlı kullanılmış herhalde.
Reklam amaçlı kullanımı pedal da var abi bu arabada. Pedal da sökülmüş bu arabadan.
Aa bak onu bilmiyorum.
Sağ yolcu tarafından pedal sökülmüş.
Yok dedim ya, göstermelik, onu mecbur sürücü kursu da gösteriyorlar.
Onu demedim bana abi.
Ya artık onu bilemem ama sağ taraftan pedal sökülmüş.
Onunla bir haberim yok ama.
Ekstra olarak bu arabada, tamam mı? Komple folyo bant takılmış. Folyo bant da çok geç sökülmüş. Geç sökülmüşten kaynaklı kaportada komple silikonlanma yapmış folyo. Folyonun da lekesi kalmış zaten. İzleri, markası, her şeyi kalıyor şu an. Marka zaten vermeyeceğim. Aracımızda kaput değişmiş kardeşim.
Değişen.
Aynen öyle. Sağ çamurun sökülüp değişmiş.
Kaput değişmiş mi?
Siyah parça abi zaten.
Anladım.
Bırak tarihi kodu, her şeyi bırak. Bunun zaten parçası siyah. Sağ çamurluğumuz sökülüp takılmış. Orijinal boyalı. Tamam mı? Tampon demenin panelin değişmiş. Sağ farımız değişmiş. Aynen sağ farımız değişmiş. Bitmedi. Daha sakin. Ben sana anlatacağım. Gel şimdi abi. Ah. Şimdi o yüzden diyorum ya, biz mesela araçlara bakarız hani ne yapıldı ne biliniyor diye. Siz galiba iki parça boya diye biliyorsunuz.
Aynen abi.
İki parça boya değil. O yüzden zaten bizde böyle kanıtlı olsun diye bak burada emniyet kemerleri patlak. Dirençle kandırılmış, aktif değil. Bu araba emniyet kemeri de patlatmış. Bak burada.
İyi patlatmış.
Emniyet kemerlerimiz de patlak. Bunlar patlak.
Patlak derken nasıl yani?
Yani araç airbag patlatmadan önce emniyet kemerlerini patlatır.
Yani büyük kaza mı yapmış?
Yani ön taraftan kazasından kaynak. İlk önce emniyet kazanın hasar durumuna göre torpido direksiyon da açabilir. Torpido direksiyonumuz orijinal fakat sadece emniyet kemeri patlatmış. Tamam. Bunlar patlamış. Dirençte kandırmışlar. Aktif değil şu an. Ekstra olarak bak. Bu arabada komple göçük düzeltme var. Mesela bu kapında var, bu kapında var. Geldim. Bak üst çerçeveni göstereyim. Gel böyle. Bak ezikler var. Görüyor musun? Bunu üst bir yere sürtmüş muhtemelen. Bak burada göçük düzeltmem var. Gördün mü? Bak buradan göçük düzeltme, buradan boydan boya bir göçük düzeltme. Tamam. Ekstra olarak bak folyo bantı sökülmesini görüyor musun? Bak. Gel bak burada da pedal var. Pedal yuvası var. Eğil böyle. Görüyor musun? Pedal yuvaları için alttaki şeyleri takmışlar. Ekstra olarak da oraları kırmışlar hep. Tamam. Böyle.
Pedal kolları mı var orada?
Pedal kollarının yuvaları var. Yani aracımız şöyle anlatayım. Kaput değişmiş, sağ çamurluk sökülüp takılmış, boyalı, tampon demiri panelimiz değişmiş, farımız değişmiş, emniyet kemerimize patlak direnç kandırılmış, ön camımız da değişmiş. Aynen.
Yani bu kafadan kaza yapmış öyle mi?
Yani ön taraftan kazalı abi.
Anladım.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Hakkınızı.
Motorla ilgili?
Motoru da şimdi kaldıracağım, bakacağım. Göstereyim. Abi satıcı da sensin, istersen sana da göstereyim. Gel böyle. Bak buradaki sağ şasemizde düzeltme kaynak işlemi var. Bak görüyor musun?
Evet.
İç kısmı. Orada.
Düzeltme mi var şase?
Aynen öyle. Sağ şasemde bak. Üstten de gözüküyor zaten. Buradan.
Hı hı.
Ekstra olarak bak içine doğru girdiğimiz zaman böyle gözüküyor.
Tamam.
Ne yapılmış dedin oraya?
Sağ ön şasimiz düzeltilmiş abi.
He. Bu tarafta var mı?
Bak buradan da daha rahat gözüküyor. Gel böyle. Görüyor musun? İç paslanmış zaten.
Ha, şurası değil mi?
Aynen aynen. O kısım tam uç kısmı düzeltilmiş abi. Sol şasenin tam şurası. İç kısımda düzeltme değil, ezik var sadece bak burada.
Ezik var.
Aha, ezik var. Sağ şasenin düzeltme var. Düzeltme işlemi var. Burada ezik var.
Ha, okey.
Tamam.